Seçimden seçime gezen bir parti olmak istemiyoruz. Elazığ'ın her tarafını göremiyoruz ancak gezebildiğimiz kadar görmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ama böyle bir problemimiz yok.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Ama yani sorduğunuz için ben çok teşekkür ederim.
Diyoruz ki bizim ekonomimizi berbat eden en ana saç ayağı faizdir.
Şimdi hayvancılık zenginlerin elinde, ikinci el otomobil piyasası zenginlerin elinde, fabrika zenginlerin elinde. Ama bizim şeyimiz bile üç harflerin elinde.
Tezgahımızdır.
Ben kolayı alıyorum 39 liraya, adam satıyor 40 liraya. Nasıl oluyor?
Evet.
Diyorum gelen bayiye diyorum kardeşim bak adam 40 liraya satıyor.
Evet.
Abi o paletten alıyor, fabrikadan anlaşmalı bilmem neli. Olmaz kardeşim.
Selamünaleyküm.
HÜDA PAR Elazığ İl Başkanımız Yasin Kavaklı.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Selam vermeye geldim. Allah sizden razı olsun. Sağlık sıhhatiniz iyidir inşallah. Çok şükür. Allah gençlere ihtiyacımız var. Bu ülke, bu Elazığ bizim.
Tabii ki aynen öyle.
Elazığ'ın geleceği sizsiniz. Gençler. Sadece duyarlılık oluşturmayı istiyorum. Elazığ'da olan bitene duyarsız kalmayın istiyorum. Elazığ'ın menfaatine, annemize, babamıza, iş ortamımıza, okul ortamımıza, arkadaşlık muhabbetimize faydası olacak hizmetleri düşünelim istiyorum. Elazığ'ın kalkınması, Elazığ'ın büyümesi, şekillenmesi bizlerle olacak. Eğer biz yapmazsak bizden sonra hiç yapmayacak.
Biz Allah'a inandığımız için Allah yolundan gidenleriz.
Eyvallah.
Bak bu kaldırımları ben yaptırdım.
Eyvallah.
Niye yaptırdım? Bir de sor.
Eyvallah.
Bizim devletimiz çok güzel TOKİ yapmış. Her yağış bastığında sular içeri giriyor. Hala devam edecek. Bir de bizim sıkıntılarımız aidat. Çok iyi.
İyi tanırım. Ne var ne yok, keyfiniz, durumunuz, yaramaz bir şey, sağlığınız yerinde.
Siz nasılsınız? İyisiniz? Çok şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Keyif durum. Şükür yine de hamdolsun. Sen ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Allah hamdolsun, çok şükür. Sana
Keyif durum. Otur çay kahve ikram edebilirim size.
çay içtik az önce. Bir de selam verin.
İyi gördüm seni.
Allah razı olsun.
Rabbim yine de sağ ol.
Siz beni tanıyorsunuz ama ben sizi tanımıyorum. Selam verin.
Rabbim her şey gönlünüze göre versin, size de başarılar.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sağlık.